Edirne'de ürettiği tarım aletlerini Avrupa'ya, hatta Afrika'ya kadar ihraç ediyor. İşte üç kuşaktır sanayi sitesinde de iş yeri var, atölyesi var. Atölyesini her geçen gün büyüttü. Gerçi artık fabrikaya döndü. Mustafa Çınarkök. Evet, e, şu anda tarım aletlerimiz var. Burada ürettiğiniz sanırım.
Evet, evet, evet.
Üç kuşak değil mi?
Evet, üç kuşak. Ben babamdan devraldım. Ben de e, oğluma devredeceğim. Kendisi de makine mühendisi.
Nerelere? Öyle mi?
E, bu öyle devam edeceğini umu- umuyoruz.
Evet. Neler üretiyorsunuz? Kısaca hemen şöyle bir bahseder misiniz? Makine.
Şöyle öncelikle ben size hoş geldiniz diyorum. Şöyle ürettiğimiz ürünlerin e, toprak işleme, çiftçiye hitap eden makineler, toprak işleme ve balya makinesini üretiyoruz. Ürettiğimiz ürünlerin bir kısmını yurt içinde ve yurt dışında Yunanistan ve özellikle e, Almanya, Almanya'da da ürünümüz var bu arada. Dünyanın en büyük makine üreticisi olan bir ülkeye üret, ürettiğimiz ürünleri ihraç ettik. E, en önemlisi de benim de gururla anlattığım Afrika'da Moritanya'ya ve Senegal'e de bizim toprak işleme ve balya makinesi ürünlerimiz var.
Evet. Burada sanırım Edirne'de de teksiniz sanırım bu bölgede.
Yani biz imalatçı olarak e, tarım sektöründe Edirne merkezde biz yapıyoruz şu anda.
Peki baktığımız zaman ne kadar makine gönderiyoruz? Bu ekonomik olarak nasıl bir katkı sağlıyor?
Ya şöyle bizim öncelikle üretim kapasitemiz çok yüksek değil.
Önce kent.
Yıllık üretme kapasitemiz on beş yirmi adet. Toprak işlemede otuz beş kırk tane toprak işleme lastik süspansiyonu Discaro denilen bir alet var. Çiftçilerin en son zamanda yani yıllar e, yağışlı dönemlerde çok güzel kullandıkları bir ürünümüz var bizim ürettiğimiz çiftçilik için. Toprak işleme makinelerinde plastik süspansiyonlu Discaro. Bunu üretiyoruz. Ee, yurt içinde ve yurt dışında bunun da pazarı var. Bulgaristan'da, Yunanistan'da bu ürünlerimiz de var.
Peki son olarak hedefimiz ne?
Hedefimiz daha iyiye gitmek, daha ileri büyütmek, fabrika kurmak.